Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Ee, evet bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Ee, evet oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha fazla Clash of Clans ve daha fazla oyun videosunun gelmesini istiyorsanız video beğenmeyi ve like atmayı, aslında beğenmekle like atmak aynı şey. Evet arkadaşlar, Taha yazıp duruyor şu anda. Videoya dislike atmayı unutmayın diye. Evet, oyunumuz hala bir açılamadı arkadaşlar. Ben oyun açılınca hemen geleceğim. Şimdi oyun açılsın ve tekrar başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, açıldı oyunumuz görmüş olduğunuz gibi. Hoş geldin şef, seni dört gözle bekliyorduk diyorlar. Arkadaşlar şu Google Play hemen halledelim mi? İstemiyorum ya Google Play. Şöyle reddet diyelim. Evet arkadaşlar. Ahar şuna bak, yine sefil insanlarla karşılaştık diyor arkadaşlar. Hemen dükkana girelim. Bir tane top alalım arkadaşlar hemen. Elmas harcamak istemiyorum arkadaşlar. Elmas harcamayacağım. Ben şuradan para toplayalım. Paramız fullensin. Gelin bakalım dedik. Evet, geliyorlar arkadaşlar şu anda. Bakalım bir saldırsınlar. Evet arkadaşlar, rahatça yendik onları. Evet. Şimdi biz saldıracağız arkadaşlar. Bakalım biz başarılı olabilecek miyiz? Evet, hemen şöyle gönderelim büyücüleri. Evet arkadaşlar, bu büyücüleri bu arada hepsini kullanmayın. Çünkü sizde duruyor bunlar arkadaşlar. Yani güzel oluyor. En azından ilerlemenize az bir şey de olsa yardımcı olabiliyor.
Evet, şimdi bunu yapmak istemiyorum ama yapmak zorundayım herhalde arkadaşlar. Neyse yapalım o zaman. Evet, şimdi bunu üreteceğiz. Bari bir elmas verelim bir tanecik, ne olacak? Şimdi tekrar gelelim. Bir şey daha üretecekmişiz. Bunu da hemen bitirelim. Evet arkadaşlar, bir şey daha üretecekmişiz. Hemen onu da bitirelim. Her şeyi üretin diyorlar arkadaşlar bize. Şundan basalım bir sürü. Evet, hemen bitirelim. Hemen saldıralım şuradan. Goblin ormanına. Bakın arkadaşlar, şu an elimizde büyücü var. Onları salabiliriz. Arkasından da barbarları. Evet, şu anda saldırıyorlar. Evet, kazandık görmüş olduğunuz gibi. Harika bir savaştı. Tarihimize ne adla geçmek istersin? Evet arkadaşlar, şöyle hemen bir toprak elli beş yapalım. Tamam diyorum. Evet, hemen şöyle yükseltelim belediye binasını. iki seviye oldu. Evet, burada profilimiz var. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Şuradan biraz daha savaş yapalım ama ilk önce birlik eğitmemiz lazım. Hatta şunu bir güçlendirelim arkadaşlar, bir dakika. Bir elmas da verelim. Şuradan görevimiz tamamladı, hemen alalım. Birlik eğitelim şöyle. bir, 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 bir. Böyle böyle basıyoruz arkadaşlar sıra sıra. Evet. Hemen şöyle on bir elmas verelim. Bu yarışı da yapalım ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hemen şöyle eşleşme bulalım arkadaşlar. Evet, buraya saldırabiliriz. Birazcık kolay ama olsun. Şöyle birliklerimizin hepsini gönderiyorum arkadaşlar. Hepsi gitsin. Evet. Bakalım kazanabilecek miyiz? Aslında kazandık şu anda. Çünkü adamın saldıracak şeyi kalmadı arkadaşlar. Bir silahı kalmadı, saldıracak bir silahı. Şu an rahatça bu oyunu alabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda adamın evinde yıktık.
Şu anda altınlarını alıyoruz adamların. Yalnız bizim depomuzda olduğu için şu an altınlar alıyorlar ama gelmiyor bize altınlar. Evet, ve kazandık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birazcık kısa bir video oldu. Ee, sizleri seviyorum. Ee, videomu e, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.